Kule yapıyoruz. Hadi otur. Hadi otur çabuk.
Fatih Selim'le babası yastıklardan kendilerine yuva yapıyorlar.
Bunlarla büyük kule yapalım.
Ay! <laughs> Bütün yastıkları indirecekler şimdi.
Bunlarla yapalım.
Minderlerle, yastıklarla çadır yapıyorlar. Çok eğlenceli bir şey olacak. Biz küçükken yapıyorduk aynılarını. Çok hoşumuza gidiyordu.
Annesi bak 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 bak. Bak şimdi Fatih Selim yok olacak. Yok olacak şimdi.
<gasps> Ah! Ah, burada ayakları var ama. Kıtı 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 kıtı. <laughs> Sok, ay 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 ay, yastıklar devrildi.
Ayaklarını sok içeri. Ay devrildi.
En sevdiğimiz oyundu biz küçükken bunu çok oynardık arkadaşlarımızla. Şimdi de Fatih Selim oynuyor.
Annesi yastıklar durmuyor. <laughs> Yastıklar durmuyor Fatih Selim.
Ay ay ay.
Düşüyor.
Ayakları nerede bu çocuğun? Gıdı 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 gıdı. <laughs> Kapattık. Kapattık.
Evet, ev kapandı annesi.
Ay, Fatih Selim'i bulamıyorum.
Fatih Selim buradayım.
Ben şuradan bakacağım. Bir dakika, dur dur dur. <laughs> Kapat.
<laughs> Burnunu tuttum.
Kapatıyorum. Açtım.
Açtık.
Kapattım.
Annesi yok, Fatih Selim gitti.
Nerede? Fatih Selim nerede? Hadi o da yapsın bir tane.
Da-da-da-da.
Oo.
Kuleden çıktık.
Hadi sen de yap anneciğim.
Hadi.
Bakalım nasıl yapacak. Şimdi de Fatih Selim yapacak.
Bekliyoruz.
Ben de şuradan çekeyim sizi. Yukarıdan.
Evet. Bunun altına koyalım. Dur düşmesin şöyle.
Kocaman bir çadır yapalım, olur mu? Hı? Yapalım mı?
Evet.
Sonra içine saklanacak mısın anneciğim? Hı? Kapısını da mı yaptın?
Kapısını da yaptık.
Evet, kapısını da yaptı.
Bunu da buraya kapatalım mı?
Tamam. E sen nereden gireceksin oraya şimdi? Hadi nereden gireceksin bana göster.
Nasıl gireceksin içeriye?
Ha, onu da öbür tarafına koy babası. Tamam. Şimdi kapıyı açıyor. <laughs>
Hadi gir.
Gir içine gir.
İçeri.
Saklan. Aa. <laughs> Saklandı ama her şeyi yıktı. <laughs>
Olsun, o kadarcık olur annesi. Görmedik biz, duymadık.
Görmediniz mi? Tamam, görmedik.
Biz görmedik, duymadık.
Biz görmedik bozulduğunu, hiç görmedik. C E.
Ama burada iki tane ayak var gözüküyor.
<laughs> Kapattım.
İki tane ayak var annesi böyle gıdı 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 yapacak.
Kapat. Kapat babası.
Tamam yat, yat kapatacağım. Kule yapacağım, yat sen.
Kule, evet kule.
Yat.
<laughs> Hop. <laughs> Gene kapattık. Bir dakika şimdi, bir saniye.
Evet.
C E Fatih Selim'e <laughs> kapattım. Şuradan da bakacağız. C E.
<laughs> Burada burnunu tutmak çok güzel oluyor ama burnunu tuttum senin güzel burnunu.
<laughs> Ay, sana C E yaptım anneciğim.
Hani öpücük?
Nerede benim oğlum?
Nerede?
Bağırdı. Bağırma. Niye bağırıyorsun?
Hadi yat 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 kuleye hadi çabuk. Saklanalım.
Fatih Selim.
Şimdi sıra bende mi?
Ah, baban saklansın mı?
Sıra bende mi?
Ama baban oraya sığamaz ki.
Ben yatacağım şimdi annesi buraya. Ben yatacağım.
Ay, ay babası.
Ben biraz daha geniş açmam lazım.
<laughs> Hadi babanı kapatalım gel.
<laughs> Hadi kapatın beni bakayım.
Gel babayı kapatalım, kapat. Kapat, kapat, kapat. Kapat üstüne, evet oldu. <laughs> Dur bir dakika, bak şununla kapatalım gel.
Büyük mü?
Babana büyük boy lazım. <laughs> Ay, ay şimdi bir dakika, ben alamadım ama tek elimle. Koy, koy anneciğim, evet. Heh, tamam, onları da kapat.
Göbeğimi de örtün.
<laughs>
Göbeğim açık kaldı.
Tamam. Yastıklar yetmiyor. Hadi kapat.
<laughs>
Hoppa. Başka?
Bunu da göbeğime örttüm.
Hadi babana sonra C yap, olur mu?
Ben yokum.
Ah, babası kayboldu.
Ben kayboldum.
Nerede babası? Fatih Selim'in babası neredeymiş? Ay ay. C yap bakayım şimdi.
Aa! <laughs> Da.
Tada.
Ben buradayım işte. Daha yastık savaşı. Yastık savaşı.
Hop.
Yastık savaşı.
Ay ay.
Fatih Selim yastık savaşı.
Kaç.
Hadi.
Kaç annem.
Hadi yastık savaşı. Bam.
<laughs> Ay, bütün yastıklarımı yerlere attınız ama.
Yastık savaşı. Bam. Ha sen at bana yastık. At bana yastık hadi. Yastık at. At yastık bana hadi.
Ayakta durabilse. Yavaş düşersin, dikkat dikkat. <laughs> Hoppacık. Hoppacık.
Hoppa.
Evet.
Hadi yastık at. At yastık. Tamam.
Şimdi ne yapacaksın? Yine mi kule yapacaksın?
Yastık savaşı yapacaktım ya.
Kule mi?
Ben buraya mı yatsam? Kaydırak yaptı.
Kaydırak. <laughs> Yastıklardan kaydırak oldu. Hadi kay oradan şimdi madem ki. Kay bakalım.
Hayal dünyamız çok geniş. Yastıklardan kaydırak bile yapabiliyoruz.
O zaman bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bak bak bak. Şunları da kaydıralım mı buradan babası? Bak. Bak.
Aa!
Hoppa.
Oyuncaklarla kaydı.
<laughs> Oyuncaklarımız da kaydı, evet.
Burada bir tane köpek balığı görüyorum Fatih Selim.
Oy.
Aa, köpek balığı geliyor.
Ay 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 ay. Köpek balığı seni yesin. Kaçma. Kaçma gel. Gel gel. Nereye gittin?
Köpek balığı geliyor Fatih Selim.
Şimdi gelecek. Hadi gel. Geldin mi? Ah, balon. Babam balon şişiriyor. Gördün mü? Hoppacık.
Dur dur, düşeceksin. Yavaş hareket et anneciğim. Şimdi ne yapacaksın?
Al Fatih Selim. Bak anne, şimdi balonu bırakacağız ve uçacak balon. Hadi bırak.
Uçur balonu. Hadi uçur.
Bırak. Sal balonu. Evet. Gitti balon havalara.
<laughs> Yavaş yavaş.
Hadi getir bir daha şişirelim. Bırak.
Ver babana. Baban şişirsin mi balonu? Senin motorun nerede? Hani motorun? Motoruna binecek misin? Gel binelim motorumuza hadi.
Bak Fatih Selim, salıyorum balonu.
Bak.
Bak annesi. Bak. Sal balonu. Havaya sal direkt. Bırak. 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 Ay.
Oley.
Ay. Bana gel tekrar.
Bak şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Buradan bak, bu buradan inebilir biliyor musun? Şuradan çıkabilir. Ben bunu buradan çıkartayım yokuştan yukarıya doğru.
Ben çıkartayım dur annesi.
Ay çok zorlanıyor, çok zorlanıyor. Oy, oy, oy. Motor çok zorlandı. Ve bütün engelleri aştı.
Motor geldi Fatih Selim'e.
Yavaş yavaş. Ama yardım etsin baban sana. Sen tek başına yapamazsın. Hadi bin. Tamam. Hadi bin. Hop. Hop. Hop.
Hoppa.
<laughs> Sürdün mü? Hı?
İşimiz bitti motorla.
Aa, motor düştü, yere düştü.
Motoru attık, işimiz bitti.
Motorun düştü ama. Motoru düşürdün, gördün mü? Heh, heh, hop, yavaş. Yavaş yavaş. Koşma koşma.
O yastıkları alabilir miyim?
Yavaş.
Sen şuraya dolduralım, oraya düşersin.
Evet. Bak motorunu park edelim mi?
Hadi buradan bas, bak, düşersen oraya koydum babacığım, güvenlik açısından.
Ama onları istemiyor. <laughs> Güvenlik istemiyor.
Güvenlik yok.
<laughs> Attın mı?
Dur ben çekeyim.
Hadi çık bakalım. <laughs> Yavaş. Hoppacık. <laughs>
Hoppa. Ah, ah, ah.
Sanki Survivor yapıyorsun. Oradan oraya atlıyorsun, hopluyorsun.
Hoppa.
Yorulmadın mı hala? Hı?
Enerjimiz bol çok şu an.
Yorulmadın mı?
Ay ay ay.
Of of, düşecek şimdi, dikkat. Yastık oyunları. Enerji atmak için birebir. Of, Fatih Selim düştü.
Düştü, kötü düştük.
Eyvah. Ama hiç acımadı galiba. Sesi çıkmadı çünkü. Acıdı mı oğlum?
Evet. Tamam tamam tamam, böyle geniş.
<laughs> Hayır canım, olur mu öyle?
Düzen neyse o ya.
Evet, neyse o olması lazım. Nereye götürüyorsun onu? Götürme, yavaş. <laughs> Başın döndü. Başın dönüyor. Dur. Başın dönüyor.
Al bir tane daha yavru yaptım sana, gel. Gel yol yaptım bir tane daha. Bak burada da yaptım, bak burada da baba.
Hayır babası. Bak bak, onu istemiyor.
Tamam. İkisini yan yana koyalım o zaman.
Hadi kule yap anneciğim. Kule yapacak mısın? Yapmayacak mısın?
Tamam, onu istemiyoruz.
Tamam, istemiyor, evet. Bakalım ne yapacak? Ben de anlayamadım ne yapmak istediğini ama şimdi galiba yine eskisine döndürmeye <laughs> çalışıyor.
Bunu
Oradan çıkacak. Yüksek olsun istiyor ama.
Efendim? Çevirelim mi? Evet.
Tamam, oldu işte.
Oldu.
Oldu anneciğim.
Bunu da altına koyalım buraya. Bunu da buraya çekelim mi? Bak böyle. Yol yapalım hadi. Hadi koş.
Bak baban sana çok güzel bir yol yaptı.
Koş yol yaptım.
Koş oradan.
Tamam tamam tamam, yol yaptım.
Tamam, istemiyorsun, tamam.
Çektim yolu.
Ama ben şimdi kamerayı kapatıyorum, tamam mı? Hadi bakalım, yeter bu kadar.
Hadi bay bay yapalım anneye. Öpücük de ver anneye. Hadi bay bay arkadaşlar de.
Diyecek misin?
Fatih Selim. Hadi arkadaşlar bay bay de.
Evet, bizim videomuz bugünlük bu kadar. Fatih Selim burada şimdi bunlarla oynamaya devam etsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.